Kerem. Hayırdır oğlum? Alo. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Niye ağlıyorsun oğlum?
Abi benim elim attığım her iş niye yarım kalıyor ya? Elim attığım her iş niye patlıyor benim ya? Ha?
Oğlum ağlama Kerem.
Abi çok zoruma gidiyor ya. Çok zoruma gidiyor bak. Seviyoruz olmuyor, çalışıyoruz olmuyor. Lan hayat kuralım diyoruz olmuyor. Ben yanlışı nerede yapıyorum dayı?
Sende yanlışı yok. Yok sende yanlış Koçero. Sen yanlış adam değilsin. Sen kimseye yanlış yapmazsın.